1 Ekim 2014 tarihli birinci dönem Ekim ayı olağan toplantısına hoş geldiniz.
Altıeylül Belediyesi olağan meclis toplantısı Başkan Vekili Birol Şahin başkanlığında yapıldı. Yoklamanın ardından bir önceki toplantının tutanakları oylandı.
Bekir Yurttekin burada. Cemal Alabaş burada. Bahar Vidin burada. Fikrettin Kocaman
Tutanak özetlerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündeme alınması istenen önergelerin teklifleri yapıldı.
Belediye Meclisimizin 02.09.2014 tarihi ve 84 sayılı kararı ile Tesisler Müdürlüğü adı ile bir birim hizmeti kurulmasına karar verildi.
Önergelerin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Önergeler oylanarak kabul edildi. Meclisten yeni temizlik ihalesiyle ilgili yetki istendi ve oylandı.
Bunu 2 yıllık hiç olmazsa yapalım diye böyle bir görüş verdik. Bu nedenle de meclisten bu konuda ihalenin 2 yıllık olarak yapılması için sizlerin görüşlerinize sunuyoruz. Bu hususu kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkan Vekili geri dönüşümlü atık toplama konusunun önemli olduğunu belirterek yaşanan sıkıntıları dile getirdi.
Geri dönüşüm atıklarının toplanması konusu biraz hep eskiden beri de hem şikayetleri olan hem de bir türlü tam olarak verimli bir şekilde çalışması mümkün olmuyordu. Bunu toplayan firmaların özel firma olması gerekiyor, lisanslarının olması gerekiyor. Ve bu firma karlı olmadığı için toplama hususunda çok gevşek davranıyor.
Belediye Başkan Yardımcısı Mesut Eray da geri dönüşümde gelinen son noktayı anlatarak şu anda haftada 12-13 ton atık toplandığını söyledi.
Biz bu geri dönüşüm faaliyetlerine yaklaşık 2-3 hafta önce başladığımızda önce başlarken yetkili bir firma aradık. Çeşitli firmalarla görüştük. Daha sonra lisansı olan bir firmayla anlaştık. Bu firmayla dedik ki sadece bu firmanın inisiyatifine bırakmadık. Biz de müdahil olmak istiyoruz dedik geri dönüşüm atıklarının toplanması konusunda. Ve ona göre bir protokol hazırladık ve bir araç ve 4 tane personel, bir aracı biz verelim, bir araçla siz verin ve iki araçla ilçemiz bünyesindeki geri dönüşüm atıklarını toplayalım şeklinde bir planlama yaptık. Biz normalde önce haftalık 1,5 tonla başladık. Şimdi şükür 12 tonlara, 13 tonlara çıktık geri dönüşüm atık toplamada. Hedefimiz daha da yukarıya çıkmak, insanları bilinçlendirmek.